Başlıyoruz mu? Türkçe okumayı biliyorsun değil mi?
Ha yok bilmiyorum ha.
Ja, ich bin ja.
T'explique un peu le jeu, le concept.
Aynen.
À ton aise, olmasa tekrar.
Konsept ne en fait?
Sonra bizim çok karakterler uymuyor, neyse bakalım.
Doğru sorular neyin üstüne?
İ- İsmini biliyor musun oyunun?
Yok işte ismi ne oyunun? Kardeşim oluyor. İsmi Ozan. yirmi dört yaşında.
Hayır.
Kaç yaşındasın ne?
<laughs> yirmi iki oğlum.
Baş baş
Şok oldum ben.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk önce kendimi tanıtayım. Ben Okan, yirmi altı yaşındayım. Belçika Brüksel'de ikamet ediyorum. Bu benim ilk videom. Sizin için ilk videomu challenge videosu yapmak istedim. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım açıkçası. Daha kameraya tam olarak alışamadım. Bu videoda ne olacak? Kameranın arkasındaki arkadaşımız bize sorular soracak ve biz o sorulara cevap vereceğiz. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz onu ölçüp ona bakacağız açıkçası. Cezalı bir oyun olacak. Dilerim ki inşallah Ozan kaybeder. Buradan canı gönülden diliyorum bunu. Kardeşimleyim bu arada. Kardeşim Ozan. Kendini tanıtabilir.
Ee, merhaba herkese, ben Ozan. Kendimi de fazla kasmayayım çoğa. Yani tanıyan ta <laughs> tanıyan tanıyor. Ben Ozan, yirmi iki yaşındayım. Ee, öğrenciyim. Ekonomi okuyorum. Oradan sonra
Uzatmana uzatmana da gerek yok ki.
Hayatın yok zaten.
oradan sonra ilk soruyu ala...
<laughs> Pardon.
O var ya miskin işte çuva, böyle birbirimizi de ezmeyelim.
<laughs> İlk soruyu alacağız arkadaşımızdan.
Ozan, ilk sorum Ozan'a.
Alalım.
Tamam.
Ee, beraber yazacağız ama ikiniz de aynı şeyi yazacaksınız. Ozan, Okan'ın en sevdiği müzik.
Ama iki tane var şimdi, nasıl olacak?
İki tane o.
Ben abimi tanıyorsam şu an o da aynı iki müziği düşünüyor. Bak iki müzik var şu an aklımda. Ben hangisini yazsam ötekini yazar. Ondan bir risk çuva bu, bu soru.
Aklıma gelmiyor şu an, stres oldum.
Ben biliyorum hangisi olduğunu ama ama yazmayacağını da <laughs> biliyorum.
<laughs> Stres oldum.
Son üç saniye.
Bitirmedim daha bir saniye.
Kendi müziğini yazamadın ha.
Bir kumar oynuyorum şu an. Ama var ya öyle böyle değil. Bak var ya o müzik çıkarsa bir bonöre gireceğim. E kimse puan almazsa ne oluyor? Biri puan alsın yani. Bir soru pilufas mı yapacağız, ne olacak? Çünkü ben tanıyorum. Şu an roman yaz, şu an şarkının parollarını yazıyor var ya.
Şıklı soru yok.
Sözlerini yazıyor. Bir de var ya miskin bu kocaman yazmış.
Hazır olduğunuzda gösterin.
Açtım.
Bu kameraya da.
Şeye göster. <laughs>
Aa, ne? Ne yazdı? Ne yazdı? Tribün olurum yazıyor bende. Sende ne yazıyor? Ankaralı Yasemin Motor. Vallahi biliyorum John Dere yazacaktım. Bak ekmek çarpsın John Dere yazacaktım ama
Motor geliyor motor. John Dere'dir John Dere.
ama var ya bak vallahi biliyorum iki müzik de aklımdaki, birincisi John Dere'ydi dedim, onu yazmayacak. Çünkü biliyorum kendisini de yazmayacağını.
Alalım.
Neyse bu gelen.
Bu arada en sevdiğim şarkı evet Ankaralı Yasemin Motor Geliyor Motor. Bu şarkı çünkü hayatımdaki bütün geçmişini geçmişini anlatıyor yani. Cidden bir motor geliyor bir motor gidiyor, o şekilde bir şarkı.
İkinci sorum. Ozan'da en sevmediğin huy.
Okan sana sorulmuş soru.
Huy.
Ama Ozan'da en sevmediğin huy.
Liste uzun çünkü cevap. Ama huy derken nasıl bir şey oluyor? Mesela bir huy söyle bana.
Huy genel. Genel olarak.
Ha. Mesela sinirli huy mu oluyor?
Misal çabuk fevri olman, sinirli olman, çok çabuk sinirlenmen bir huydur.
Ben cevapladım.
Anladın mı?
Ozan zaten yazdığını ben okuyamıyorum. Doğru düzgün yaz da en azından kameraya gösterdiğinde okunsun.
Alt alt yazı geç. Bu pro- prodüksiyon oraya kadar mı? <laughs> Anlıyor musun Sabri? Bu mu?
Evet.
Ne yazıyor Batuhan? Hoca'da ne yazıyor?
Sen açken çatma, yani açken, evet.
Ya sinirlen aynen. Birazcık
Ben bildim
Öküzlük, öküzlük
fazla coşma.
ama bak.
açlık. Evet, oraya da <laughs>
Ama miskin on bin şey yazmış.
Şöyle bir şey var. Benim kardeşim tam bir öküz.
Öküzlük, açlık Allah etmesin.
Şimdi sıkıntı şu, Ozan çok fevri.
Allah'ım kimseyi açlıktan terbiye etmesin.
Ozan'ın bak kötü huylarını saymam gerekiyorsa aşırı fevri çıkışları var. Aşırı sinirlendiği zaman gözü hiçbir şey görmüyor. Açken sen sen değilsin.
Buradan üzdüğüm insanlara selam yolluyorum.
Açken sen sen değilsin.
Bakın bir pişman mıyım? <laughs> Onu da çabuk söyleyeyim.
<laughs>
Hiç de pişman değilim.
Yani açlık e, en sevmediğim huyu diyebilirim. Burada bir puanı ben alıyorum.
Ha.
İkiniz de yani doğru bildin. bir sıfır, bir sıfır şey.
bir sıfır o önde. Yani
Şimdi
Şu an bir sıfır,
neyse.
üçüncü soruya geçiyoruz.
okey polis.
Geç bakalım. Bir de mö yazmış. Allah etmesin. Pa işte böyle var ya. Besle gargayı uysun gözün.
Üçüncü sorumuz Okan'ın ayakkabı numarası.
Üçüncü sorumuz. Abart.
Ama var ya o <laughs> diye bir de bir tam sayı şeyi duydum. Risk alıyorum lan. Kesin bunu yazdı. Gösteriyorum bir de direkt. Kaç yazdı?
kırk.
Kaç yazdı?
Kaç yazdın? <laughs>
Ben kırk bir olduğunu biliyorum.
kırk.
kırk. kırk ne yazdı? Lan oğlum bir de kırk bir ol. Bak söylüyorum lan kırk bir olduğunu biliyorum. Yuvarlağı duydum.
Resmen Allah'ım inanamıyorum. Lan salak zaten biliyorsun sen benim ayakkabımın kırk bir olduğunu.
İşte dur bir. Ayakkabılara gülmesini de söylüyorum. Benim ayağım kırk üç numara. Ee, ortaokul mu oluyor secondaire? Lise mi oluyor?
Biz ortaokul
Ortaokul.
Lise hayatı boyunca ne kadar abimin ayakkabısı varsa hepsini giydim.
lise.
Yani kırk bir numara ayakkabı içinde sömel Türkçe ne oluyorsa onu çıkartıyordum. Ayakkabı birden böyle şişiyordu.
Ya ayakkabının tabanını söktüğü zaman ayakkabı bildiğiniz çocuk mezarına dönüşüyordu. Benim ayağım içinde böyle yüzüyordu.
Kundura olmuyor.
Ya ondan dolayı bizim o yönden baya bir kavgamız oldu.
Onun için.
<laughs> Şimdi ya burada
Öyle mi etsem lan?
Sen yok almadın.
ben mi puan aldım? Ha, puan yok, tamam, okey.
O, Ozan puan almadı.
Kuzen miskin hep ters köşe oluyor.
Hala bir sıfır devam ediyor.
Artık var ya aklımdakini yazacağım ha.
Geç.
Dördüncü soru geliyor. Ozan en çok hangi tarz giyinmeyi sever? Son üç saniye.
Dur, aklımı karıştırdın. Ha, tamam.
Hazır oldunuz mu?
Burada ne kadar bak şu an var ya işte beni yani beni tanıyanlar da izlerse videoyu sen ne kadar dürüst olduğunu görecekler. Hadi bakalım. Ne yazdı kuzen? Bir merak ediyorum.
Spor. Galatasaray.
Oo ne yazdı? Miskin.
Bakayım.
Gömlek kazak. Şimdi sıkıntı şu, ben kardeşimi tanıdım tanıyalı üstünde ya bir Galatasaray forması ya bir Galatasaray tişörtü olduğu için. Günlük giyimi de bu zaten.
Ama senin yanında değil, insan içine çıkarken baba ben senin yanında şey giyiniyorum.
Demek ki tanıyamamışım. Yazıklar olsun.
Yeni sorumuza geçiyoruz.
Bilemedik el bonheur. Aa, unutmuştum onu. Sor Batuhan.
Bilemedi. bir sıfır devam ediyor ama.
bir sıfır. Tamam sor, ben şimdi bir orayı bir kapatalım.
bir sıfır değil, nereye bir sıfır? iki sıfır.
Bu sorum Ozan'a. Değil mi?
Evet bebeğim sor.
Okan'ı en çok heyecanlandıran şey.
Aha. <laughs>
Aa, şey derken
Şey maaş günüm.
derken
Şey maaş günüm.
Batuhan çok cins sorular soruyorsun ya.
Bence güzel soru soruyor. Buradan devam Batuhan.
Bence güzel soru soruyorsun da.
Buradan devam, aferin sana.
En çok heyecanlandıran şey.
Aynen.
Açıyoruz mu?
Aç lan.
Hazır oldunuz mu? Açın.
Aç lan.
Bana hazır.
Hep sen... Evet. Tatil.
<laughs> Bildi.
<laughs>
Yemin ederim bildi. Kesin baktı. Kamera arkasına gideceğim burada. Eğer ki o gözüm var ya buna kaydığını göreyim, o puanı silerim.
O maalesef.
Başka bir şey yazacaktım, yazmadım. K ile başlıyor sen biliyorsun. <laughs> En sevdiğimiz kelime.
Bu cevapla şartlar eşitlendi.
<laughs> Onu yazacaktım. En sevdiğin şey olarak da. Neyse.
Bu, bu cevapla bir bir oldu.
bir bir oldu değil mi?
Okan'a soruyorum. Takip etseydin. Okan'a soruyorum.
üç altı oldu oğlum. Bu yedinci.
Ozan'ın en sevdiği tatlı nedir?
Ozan tatlı sevmiyor ki.
<laughs> En sevdiği ama.
Sevmiyor ki. Aa dur, bir tane var aklımda ama emin değilim işte. Ama sevmiyor, sıkıntı o da.
Evet.
Ozan aklımdakini yazma, yemin ediyorum senin ağ**arım.
İşte ben de aklımdakini yazacağım.
Bak yemin ederim ağzına.
Aklımdakini yazacağım senin için ha.
Aklımdakini yazacağım.
Bak senin için yazıyorum ha.
Yaz.
Biliyorum çünkü neyi dediğini.
Unutma ce- ki cezalı Ozan.
Güzel. Ben hak yemiyorum kimsenin. Aynı değil mi?
<laughs> Tiramisu Ozan, baklava
Tiramisu ne alaka oğlum, sen gidip gidip baklava alıyorsun, <laughs> yalan söyleme.
Oğlum Ramazanlıkta o adetten miskin. Tiramisu'yu geçen yaptım ya.
İyi neyse bunda.
Yemediniz. Tiramisu yaptım. Bir galıp kendim yedim. Allah bin şükür var ya.
Neyse bunda puan yok.
puan yok. Yani bir bir devam etmiş oluyor.
Bunda puan yok yani. Çünkü Ozan tatlı sevmiyor, sıkıntı orada. Ozan hani tatlı yemez.
Aynen ben tatlı sevmiyorum. Okan diye sorsam bilemezdim.
Bu kez sorum Ozan'a. Ozan, Okan'ın en çok etkilendiği film.
Aa güzel soru. Güzel soru. Soruyu bir daha alalım.
En çok etkilendiğim.
En çok etkilendiği film.
Bayağı var. Her şeyi de izliyor ki oğlum.
Şimdi sıkıntı şöyle. Benim hayatım bir film zaten.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Kırılmış <laughs>
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Bu aklına gelmez. Kumar oynuyorum. Bunu çünkü cidden çok sevdim. Netflix'te yeni çıkmıştı.
Aa.
Son iki. Alalım cevapları.
Netflix'te son çıkan film değil mi ama?
Film film.
Bak bunu dur bir de entre parantez var ya, yazacağımı yazıyorum Netflix demeseydi. Çünkü burada onu sildim.
Hazır olduğunuzu açın.
Dora.
Ne yazdın?
Dora l'Exploratrice.
De, e, bak, bak ikinciye bak.
<laughs> Ya sayılmıyor ama ya, mümkün değil.
Netflix kendin dedi.
Sen onu nereden biliyorsun?
E, geçen yemekte izliyor adam, Dora izliyor. vingt-six ans frère. vingt-six ans frère. Gırgırıya ama var ya yazsaydın iyi olurdu ha.
Ama işte Gırgıriye'de şenlik var, onu da çok severim.
En sevdiğin şeyleri de sor. Hepsini.
Bir sonraki sorumuz Okan'a. Ozan'ın sürekli kullandığı bir kelime.
Yazıdan çıkartamadım ama bir tane var sürekli kullanıyor. Yazacağım inşallah odur diyorum.
Hazır olduğunuzda açın.
<laughs>
Kesbe. Hayyak.
<laughs> Aa, iki numarada o gelebilirdi.
<laughs>
Ama Respe daha çok geliyor bende.
Ama genelde bunu kullanıyor. Bir şey dediğim zaman Ozan'a hayak, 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 vazi.
Hayır, hiç o şey oldu bende.
Respe doğru ama ya.
Respe değil mi? Çok geliyor bende ki.
Oh.
Respe'yi de daha çok kullanıyorum. Daha çok kullanıyorum.
Neyse puan almadın ya, c'est bon.
iki bir devam ediyor.
Zaten yenersen
Ver baba.
Son iki soru.
bitiyor. Yenersen bil-, bilsen bitiyor zaten. Sino bonusa kalıyorsun.
B- bonus iki puanlı olduğu için, soru olduğu için ona hala devam edebilir.
Ha. Bonus sorusunu ikimize ortak soruyorsun değil mi? Ha tamam.
Ortak soruyorum.
Sor.
Bir sonraki sorumuz, beraber dinlemekten keyif aldığınız şarkı.
Bir şey yazardım da. Bizi kaçan sanarlar. <laughs> Anladın değil mi?
Aynen.
Allah etmez.
Ya bir tane var ama pek aklına gelmeyecek.
Benim aklıma gelmiyor zaten.
Neyse ben yazıyorum yine de şan... Aa, şarkının adını unuttum.
Çok şarkı dinliyoruz beraber ama en keyif aldığımız. En keyif aldığımız. Baba zor. Burada şey sordun ha. Onun aklına bir şey geldi de benim aklıma bin şey geldi işte. Sorun o.
Ne bir tanesini yazacağım. Ona göre eşleştireceğiz.
Şarkıcının adını yazsam, şarkıyı da söylesem, bir, birlikte, bir birlikte dinlediğimiz şarkıcı.
Tamam yaz. Tamam Jackset. Tamam Jackset'miş.
E, şarkı yani, bunun şarkısı.
Sana sorulmuş bir soru.
Sen ne dinliyorsun? Ben bunu yazdım. Sen ne yazdın?
Ne yazdın?
Geliyor geliyor. Aa kara aa kara kaş gözlerin elmas.
Kara göz, kara kaş gözlerin elmas.
Lengo kelen doğru.
Çünkü benim aklımda bu var. Bunu dinliyoruz biz genelde.
Bu güzellik sende kalmaz.
Sende de kalmaz. Pişman olur kimseler almaz.
Bir de şeyden dinliyoruz. Neydi o çocuğun adı? Veli miydi?
Berna ile Veli'den.
Berna'yla Veli.
Fani dünya yıktın beni. Gel güzelim beni beni yakma. Seni seven şu kalbi yıkma.
Seven kalbi yıkma.
Bir sonraki soru bu kez Okan'a sorulmuş soru.
Abime anlat söyle. Sor kız, final sorusu zaten.
Final sorusu, bilmek zorundasın.
Sor lan. Kaç şu an? iki bir mi?
iki bir.
iki bir.
Bilirsen şartlar eşitleniyor.
Tamam.
Bonusa kalıyor ama her türlü gene bonusa kalacak.
Bonüse kalıyor. Yoksa bonüse kalıyor. Bonüse aynen, her türlü bonüse kaldık zaten.
Çünkü bonus iki puanlı olduğu için her türlü
Tamam.
Aynen sor.
bonusa kalacak. Okan, Ozan'a Milli Piyango'da büyük ikramiye çıksa ilk ne yapar?
E bir damı satar diyeceğim de.
Büyük ikramiye çıksa diyor.
Şimdi bizde şöyle bir psikoloji var. Büyük ikramiye çıksa ya önce garıyı değiştiriyorsun, sonra arabayı değiştiriyorsun. <laughs> Yani yapacak şey bu. Büyük ihtimal arabayı değiştirir gibime geliyor mantık olarak. Dur bakalım hadi kumar oynuyorum.
Oyna lan. Ben tanıyorsan bu yazdığımı bilirsin bebeğim.
Ne yazıyorsun?
Burada ne yazıyor? Ev alır. <laughs>
Türk mantığı baba. <laughs> Hiç uzağa gitmeyeceksin.
Ne bileyim, neyse bu da kaldı. Ver lan bonusu ver.
Ver lan baba.
Bak bütün hayallerim şu an bonüse bağlı.
Bonus var inşallah böyle benim tarafımdandır.
İçinden geçiyor. İçinden geçiyor.
Sor.
İnşallah bonus banadır.
Tamam yazan Galatasaray'ın on birini say. <laughs> Artık düşüyor.
Hazır mısınız?
Ne? Hazırız.
Bonus sorusuna.
İlk cevap veren mi?
Ozan'ın en sevdiği takım de de bari iki puan bana gelsin.
Bu iş... Yok bu bu şimdi kimseye sorulmuş bir soru değil, ortak bir soru. Kim doğru bilirse cevabı o kazanmış oluyor. Annenizin en sevdiği yemek. Bakalım kim daha hayırlı evlat.
Aa. Yazdım.
Yazdım.
Ben de yazdım.
Anne seni çok seviyor. <laughs> İnşallah benimki doğrudur. Göster
Hazır olunca. Güveç. Bulgur pilavı.
Ne dedi?
Patlıcan yemeklerin her türlüsü.
Güveç tamam. Güveç Emirdağ'da güveç ne? Patlıcan değil mi?
Aynen.
E tamam.
Anne sen niye en sevdiğin yemeği değiştiriyorsun?
Anne! Kalbimdesin bebeğim. Kalbimdesin.
Hayt.
Anne yemeğin kralı güveç dedik.
Kime yapacaksın?
Anne ben kaybeder miyim bebeğim?
Aslanım bildin mi?
Ha, ama bu da <laughs> satıyor.
Sen ne biçim annesin? Niye evlat ayrımlığı yapıyorsun?
Ben evlat ayrımı yapmadım.
Ama bak bak.
Sordu ben de sevdiğimi dedim.
Pozitif düşün. Pozitif düşün.
Ciddi olamaz.
Neyse.
Arkadaşlar bir de sıkıntı şu, bu fikir benim aklıma gelmişti yani daha başka fikirler vardı, dedim ki A'da yapalım.
Ama bak A'da en düşüğüydü. Ötekilerini yapsak nasıl olacaktı?
Başa gelen çekilir.
Benim vicdanım kaldırır mıydı bunları yapmayı? Konuşma kaldırırdı işte, sal problem.
Ama bak sıkıntı A'da yapıştırdı, yapıştırıyorum ya.
Ben çekiyorum.
Bir çekişte çekeceksin ha.
Ha no, üç saatte çekeceksin tabii.
Üç saatte çekme işte, bir çekişte çekmen gerekiyor.
Biliyorum. Biliyorum ama sen işte işte öteki şu elini bir tutman lazım çuva.
Sinirden vurursan bana. <laughs>
O elini şöyle altına alacağım, ben çekeceğim.
Sinirden vurabilirim ama bak şeyim.
Sen o elini böyle altına alacaksın, ben birden çekeceğim. Bu ben de heyecanlandım, getir de çekek vazi.
Kaybettim.
O, orada şey yapar.
Da benden.
Ya da kalsın. Vazi Semo bir ada yolla bebeğim.
Videonun ikinci kısmına geçiyoruz ve
Sen benim sevdiğim yemeği bilemedin mi?
Bulgur pilavı dedim kızım, sen ne çok yemek seviyorsun öyle.
cezayı çekeceğim zaten.
Anne bak ne yazdım bebeğim.
Batuhan ben sana ne dedim?
Annem güveç yazdım bak. Ciğerini biliyorum bebeğim.
Şöyle kuzen vereyim.
Kurumuş boğazım. <laughs> Geçiyorlar yazdım. <laughs>
Ona göre tekrar alın, ikinci şeyi alın.
Oğlum elime yapıştı lan bu. Kendi elime yapışıyor. Bir korkuyorum şu an var ya, mis yine.
Ama dur, ne tar- neresine yapacaksın?
Şuraya basacağım direkt.
Buraya mı?
Ha, nereye basayım?
Şuraya basma, bura çok ince et, bura acır.
Nereye basayım? En çok nereye acıtıyor?
Ya a, yemin ederim.
Bak şu kısım yeterli.
Bak seni düşündüğüm için diyorum ha.
Ama bak tatuajıma şey yapma.
Basıyorum.
Şuraya koy, ha şuraya, şurayı. Ya o. Onu iyice şey yap.
Öbürünü de öbürünü de kolye et.
Öbürünü de mi koyayım?
Dur, sırayla git, sırayla git.
Ya Yo sırayla gitme, ikisini yapıştır, öbürü şoksa şey olur.
Öyle ikisi. Ciddi. İkisini. Tamam onu da şuraya koy o zaman.
Siktir et al öbürünü.
Ah iyi.
Bir var ya.
Ya dur ben yapayım. Yapabileceksin.
Tak diye çekeceğim.
Bir çek ama bak böyle çekmen gerek işte.
Şöyle çekeceğim işte.
Çekebilecek misin öyle?
Çekeceğim sen de aa miskine acıdım. Allah'ıma bin şükür var ya. Kaybetmedim ben var ya dayanamazdım lan. Şu an var ya kılın üstü huj muj bir şey oldu.
<laughs> Dur, dur.
Üçe kadar sayıyorum ha.
Üç dedim mi çek.
Bir.
<laughs>
Allah etmesin.
Oo!
Bence yetmedi bu ya. Bir daha mı getirsek aşağıdan?
Siye bokunu çıkar.
Net gözüküyor mu?
Ay.
Kameraya yaklaş ya, kamera görsün.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Zoom yapın oradan.
Hocam birazcık aynen kolunu çok sağlam gözüküyor. Komik tamam bence.
Evet arkadaşlar, e, oyunun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi sanırım anlatmama gerek yok. Kaybeden taraf ben oldum. Kurumuş boğazım, ver arkadan şarkıyı.
On kere verdik.
Durdurma.
Ha ben mi söyleyeyim? Kurumuş boğazım.
Yok sen.
<laughs> Ne?
Bir daha mı?
<laughs> Sen söyleme.
Bir daha mı?
Ben öylesine dedim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmiştirsiniz bizim kadar. Çünkü biz cidden çok eğlendik. Buradan aileme çok teşekkür ediyorum bana verdikleri destekten dolayı. Ouais, la famille, je voudrais vous remercier pour la formation.
Bravo basıyorum.
<laughs> Ouais, ça marche en solo ici. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.
Kapatmasam
Kapat artık. Videoyu poza koymadınız değil mi?
Bir saniye, bir saniye, aman dikkat et.
Miskine. Şu var ya inşallah çekiyordur şunlar.
Şu halimizi bir görün. Diyor sen Allah.
İnşallah.
Kuzen sen yap sen.
Quel reflex mon pote. Bunu çektiyse var ya bunu çupaktaj mı bu? Bunu var ya çupaktaj şu hareket bak. Arrêtez couilles onlar çıkartın seviyor ki böyle profesyonel. Netflix'te çalıştım bunlar yaşamadım ha.
Muhim. Güzel benim tekrarım ben benim tekrarım da olur.
Bir de çok hızlı konuşuyorsun. Soruları var ya, anlaşılacak şekilde söyle sana diyorum. Önce beni dinle.
<laughs> Sen açma oradan. Sen versene onu bana. Birbirinizle falan konuşurken de birbirinizin yüzüne falan bakın.
Ha o abi, abi nasılsın?
Bak bir veriyor mu?
Rien à voir.
Vermiyorum şu an.
Biz veriyoruz sanıyorsun. Il donne rien du tout. En fait, il sert à rien ce truc. Ani anladın mı? Sanki videonun devamı gibi. Ça tu peux le... Abone olun falan da tu vois, dis tout.
Yani devamı için abone olun.
Zaten abone olun. Merhaba arkadaşlar, YouTube... <laughs> Anne kapıyı kapat, bağırma! Sabah ya.
Go ben testten önce ben Ozan, yirmi iki yaşındayım. Öğrenciyim, ekonomi okuyorum. Ben onun da yazmasını istiyorum. Parce que abim diye demiyorum çünkü hile yapar.
Aynen o da yazacak.
Ben bir de dur şeyi de demeyi unuttuk. Kaybedene ağda yapacağız. Onu söyle,
Onu zaten...
Ha, cezalı olduğunu söyle.
söyledin mi?
Aa dur.